İnsan insana iltifatla yaşar. Birbirinizden iltifatı esirgemeyin. Çok az da olsa birbirlerin, birbirinize güzel söz söylemeyi ihmal etmeyin. Ben hurdacılık dışında terzilik de yapıyorum. İnsanların elbiseleri dikkatimi çekiyor. Her zaman değil de bazen. Çünkü çoğu zaman etrafına çok fazla dikkat ederek yolda yürümem. Ama bazı güzel elbiselere hmm, dikkat ettiğim olmuştur. Her zaman değil. Elbisen çok güzel olmuş, çok yakışmış. Bunun gibi güzel sözleri birbirinizden esirgemeyin. Ee, benim babam da terziydi. Ben de bazı modeller üzerinde çalıştığımda ya da bazı modelleri kontrol ettiğimde işte oradan buradan gelen e, dikkat ettiğim konular oluyor. Onlar ayrı, onlar kişisel. Ee, siz de birbirinize iltifatı, güzel sözü esirgemeyin. En basit elbise yani. Güzel olmuş deyin yani. <laughs>